bir hakim, türbanlı bir hakim olmaz. Türbanlı bir polis de olmamalı. İnandığınız Allah'ınız sizin de belanızı versin. Sizin mi? Benimdir. Doğru. Bu saatte ezan okumak suretiyle kalkışma yapanlara ne diyecek, ne yapacağız şimdi? Bu da sizin mi? Bu da benimdir. Doğru. Şimdi kendileri neden şikayet ediyorlardı? Efendim bizim dinimizi yaşamamızı engellediler. Camilerimizi ağır çevirdiler. Dua bile gizli gizli ediyordu. Çocuklarımızı Cuma'nın kutsal bir gün olduğunu zannederek bir de, yani kutsal bir gün falan değil, eskiden Cuma'ları e, topluca e, beraber olunmuş, tatilin içinde. Biz Allah'tan değil, hukuktan ve bu ülkeyi bu ülkenin elden gitmesinden korkuyoruz. Onu takar ya da takmaz, onun yaşam biçimidir o. Ama bu özgürlük değildir. Hatta bir özgürlükten vazgeçmek, saçını açma özgürlüğünden...